Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin turu size Sıla Türkoğlu'nun hayatına dair bütün ne var her bir şeyi araştırmaya çalışıyorum ve kanalımda sizler için yerleştirdim. Evet, biliyorsunuz Sıla Türkoğlu muhteşem beden ortamına malik. Evet arkadaşlar, diyebiliriz ki sıfır beden. Evet, biz hayranları için Sıla Türkoğlu muhteşem bir beden ölçülerine malik bir oyuncu. Evet, kızımız yüzden ne kadar güzelse o kadar da beden formasıyla herkesi diyebilir geride koyuyor. Evet, Sıla Türkoğlu sürekli idman salonlarında oluyor. Beden şekilleştirme idmanlarını yapıyor. Güzel kızımız bunun için muhteşem ve beden şekillendirme idmanlarını salonlarında muhteşem idman yapıyor ki o oyunculuğunda hiçbir şekilde engelli bir şey olmasın. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu bunun için ünlü idman şekillendirme diğer öğretmenlerinden ders alıyor. Evet, görüyorsunuz da karelerde güzel oyuncumuzun muhteşem.